Ateşin bulunmasından önce güneş, başlıca ısı kaynağımızdı. Ama ona da her zaman güven olmuyordu. Doğadan elde edilen ısının kaynaklarına ulaşmak tamamen tesadüfi olduğu için, atalarımız sonunda sürtünmeyle ateşe ulaşmanın yolunu buldular.
Bugün biz de hala ateşi sürtünme yoluyla elde ederiz. Sürtünme, istemediğimiz zamanlarda bile ısı yaratır. Bir tahtayı delerken, molekül hareketlerinin süratlenmesi sonucu ısınma olur.
Bu suyun ısısı şu anda 22,4 derecedir. Sürtünme yoluyla acaba suyun ısısını da artırabilir miyiz? 2 dakika karıştırdıktan sonra ısının az da olsa yükseldiğini görüyoruz. Suyun harareti 22,6 dereceye çıkmış, yani 2 dizyem yükselmiştir.
Sürtünme mekanik enerjiyi ısı enerjisi haline dönüştürür. Bu ilişki ilk olarak ilkel bir alette kullanılmıştı. Ağırlık aşağı doğru düşerken suyun içindeki kanatlar dönerek suyun hararetini arttırıyordu. Suyun hararetini arttırmak için çok fazla enerji kullanılması gerekir.
Bu nedenle de sıcak suyun israfı önemli bir enerji israfıdır. Düşünebiliyor musunuz? Bu küvetteki suyun ısınması için sarf edilen enerji, bir insanı 5 kilometre yüksekliğe çıkarabilir.
Günlük sıcak su ihtiyacımızın karşılanmasında güvendiğimiz kaynaklar elbette güneş ya da sürtünmeden elde edilen ısı değildir. Isıya ihtiyacımızı yakıtla karşılarız. Çok zaman bu doğal gaz, kömür, petrol ve bazen de odundur. Isı da bir enerjidir. Ve bütün enerji şekillerinde olduğu gibi ısı da ölçülebilir. Ölçülerden biri bir şeyin ne kadar sıcak ya da soğuk olduğunu gösteren hararettir. Yani sıcaklık.
Bazılarımız ısı ve sıcaklık kelimelerini aynı anlamda kullanır. Bu yanlıştır. Çünkü sıcaklığı aynı olan nesneler farklı ısı enerjilerinde olabilirler. Mesela bu örnekte bu kibrit ve ateş aynı sıcaklıkta yanıyorlar. Ama aynı ısıyı vermiyorlar. Bunun nedeni ateşte yanan odunun fazlalığıdır. Ateş, kibritten çok daha fazla ısı enerjisi verir.
Isı enerjisinin ısıtma gücü bir nesnenin yapısında da değişiklik yapar. Isı sert bir cismi sıvıya, sıvıyı buhara, buharı gaza çevirebilir. Bunun nedeni ısının maddeleri genişletip daraltmasıdır. Bu huninin üstüne bir sabun köpüğü yerleştirerek bu durumu görelim.
Şişe ısıtıldıkça içindeki hava genişliyor ve köpük büyümeye başlıyor. Bir gaz nasıl oluyor da ısıtılınca genleşiyor? Isı, gazın moleküllerine hareketlilik kazandırır. Buysa gazın daha geniş bir alana yayılmasına sebep olur. Sabun köpüğünün büyümesinin nedeni de bu genleşmedir.
Şimdi de sudaki değişiklikleri görelim. Şu cam tüpün içine bakalım. Sıcaklık arttıkça su da genleşerek tüpün içinde yükseliyor.
Gene burada da moleküllerin hareketliliği ısıyla artıyor ve suyu genleştiriyor.
Isının katı bir cisimdeki etkisi de aynıdır. Bu katı bir cisim modeli. Katı cisim ısındıkça moleküller genleşerek birbirinden ayrılmaya başlar. Maden gibi sert bir cisme bile yeterli ısı verilirse, molekülleri bir arada tutan bağ tamamen kopar ve sıvı haline gelir.
Isıyı artırınca sıvı gaz olacak kadar genleşebilir. Böylece maddeler ısı enerjisini artırarak ya da azaltarak katı, sıvı veya gaz şekline girebilirler.
Maddenin yapısını değiştirerek mekanik bir güç elde etmek mümkündür. Isı, suyu buhar haline getirir, buhar gücü tekerleğe bağlı bir pistona hareket kazandırır, pistonun hareketi tekerleğin dönmesini sağlar.
Isı, suyu kullanarak mekanik bir güç yaratmıştır. Isının bir yerden bir yere ulaşması, ortamın katı, sıvı veya gaz olmasına göre değişir. Isı, katı cisimlerde taşıma yoluyla hareket eder.
Bu oyuncak askerler demir çubuğa bir zamkla tutturuldu. Çubuğun ucu ısıtılınca ne olacağını görelim. Isı yavaş yavaş demir çubuğun sonuna doğru ilerliyor ve bu sırada zamkın yumuşamasına sebep oluyor. Çubuğun ucundaki moleküller ısının verdiği sıcaklıkla hareketlenmiş ve bu hareketlenme molekülden moleküle geçerek çubuğun sonuna ulaşmıştır.
Şimdi ısınma sonucu havanın nasıl hareket ettiğini görüyorsunuz. Bu daha farklı bir hareket şeklidir. Katı cisimlerin aksine moleküller gaz ve sıvıda sadece titreşmeyip aynı zamanda hareketlenmektedirler. Bulutların hareketi bunu gözlemek için iyi bir örnektir.
Isı enerjisi sadece bir molekülden diğerine hareket etmez. Dalgalar halinde de hareket eder. Buna radyasyon deriz. Şimdi bunun bir uygulamasını yapalım. Bir reflektörün önüne bir elektrikli ısıtıcı koyuyoruz. Bir metre öteye de bir kolektör. Isının kaynağına yakın bir noktada ısı fazla güçlü değil. Ama kolektörün odak noktasında durum farklı.
Isı dalgaları bu mesafeyi kat etmişlerdir. Dalgalar halinde hareket edebilmesi de odaklanmasını sağlamıştır. Aynı yetenek ses dalgalarında da ışık dalgalarında da vardır. Güneşin ısı ve ışın radyanları da zaten böylece 93 milyon mil yolu kat ederek dünyamıza ulaşmaktadırlar. Isı radyanları bir maddenin varlığına gerek görmeden boşlukta hareket edebilirler.
Güneş radyasyonunun bir süzgeçten geçmiyor oluşu, ayda hararetin çok yüksek olmasına neden olur. Isı radyasyonunun emilebilir ve yansıtılabilir oluşu nedeniyle Ay'a inen astronotlara ısıyı yansıtan bu özel giysiler giydirilmiştir. Dünyada ise ısıyı hareket etmeden tutan yöntemler geliştirmenin yararlı olacağı düşünülmüştür. Bu amaçla izolasyon maddeleri kullanırız. Bunlar tahta, kağıt, yün ve cam yünü gibi ısıyı iyi iletmeyen maddelerdir.
Atalarımız güneş ışınları ile kendilerini ısıtırlarken yattıkları toprağın altında kömür, petrol ve gaz gibi güneş enerjisi yardımıyla oluşmuş kaynakların var olduğunun farkında değillerdi. Bu depolanmış enerjinin kullanılmaya başlanması 1700'lü yıllardaki sanayi devrimi günlerinde oldu. Önce kömür ön plandaydı. Buharlı makinelerin çalıştırılması, çelik üretimi ve diğer üretim türleri kömürden elde edilen enerjiyle gerçekleştirildi. Sonra petrol kuyuları açıldı. Güneş ışınlarının milyonlarca yılda depoladığı enerji makinalarda kullanılmaya başlandı.
Depolanmış enerji devri uzun insanlık tarihi içinde kısa bir dönem olacak. Ama henüz bizler evlerimizin ısıtılmasından elektrik üretimine, makinelerimizin çalıştırılmasına kadar hala bu tür yakıtları kullanıyoruz. Bazılarına göre kısa bir süre sonra bu kaynaklar tükenecek. Ama bunların yerini alacak yeni enerji kaynakları bulunacağından şüphemiz yok.
Bu kaynaklar tükenince elbette ki atalarımızın yaşamına dönecek değiliz.
Alternatif enerji kaynakları daha bugünden kullanılmaktadır. Rüzgar, dünyanın derinliklerindeki ısı, nükleer enerji, daha da önemlisi güneş. Kullandığımız enerjilerin büyük kısmının yaratıcısı olan büyük enerji kaynağı güneş.